Bir zincir marketten eşimin aldığı oyuncağı inceliyoruz. Bugün eşim marketteyken okul çıkışına denk gelmiş. Çektiğimiz videoların konusu çocuklar ve aktiviteler olduğu için çocukların oyuncaklara baktığını görünce eşim de bakmaya başlamış. Bir annenin bu oyuncağa bakarken 3 yaş bu, başka oyuncağa bakalım demesiyle oyuncak dikkatini çekmiş. Videoların çekimini ve editini yapan eşim konuya o kadar hakim ki bu 3 yaş olamaz, alayım ben bunu eşim incelesin demiş. Bu fikre bayıldım. Bu videoda kutunun içine ve oynama şekline bakalım. Bir sonraki videoda ise oyunun 2 yaş ile 6 yaş arasında oynayabileceğimiz varyasyonlarıyla oynayacağız. Bu oyunun 3 yaş her çocuğun oynayabileceği bir oyun olduğunu düşünmüyorum. 5-6 yaş sonrası tam verimli oynanabilir. Kutunun içinden taşlar ve stickerları çıkıyor. Bu arada taşların poşetine bayıldım. Saklamak için çok güzel. Stickerları taşlara yapıştırmak biraz uzun sürüyor. Ben de oyuncağı aldın diyerek eşimi de sürece dahil ettim. Standart oynama şeklinde 4'e 7 olacak şekilde taşları ters diziyoruz. Bir tane boş taş var. Bu başlangıç taşı. İlk açtığınız taş meyve ise siz meyve grubu oluyorsunuz. Karşınızda ise hayvanlar grubu oluyor. 7 farklı meyveyi 4'er grup yapmanız amacınız. İnce motor beceri, el göz koordinasyonu, planlama, görsel ayırt etme, bilateral koordinasyon, eşleştirme becerileri çalışmış oluyoruz. Standart oynama şeklini yapamayan çocuklar ve yaş grubuna göre nasıl oynanabileceği diğer videonun konusu. Part 2'de görüşmek üzere.